İyi akşamlar size. Son konuğumuzu davet edelim hemen. Doçent Doktor Caner Özdurak, İstinye Üniversitesi öğretim üyesi yayına katılacak. Caner Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Şimdi tabii biraz küreselden başlayalım sizinle de konuşmaya. Zaten oradan gelen etkileri tartışıyoruz, konuşuyoruz. Önemli ölçüde hem piyasalarda hem sektörlerde, küresel piyasaları kastediyorum ama bizim açımızdan da işte özellikle parite etkisini takip ettiğimiz bir süreç var. Şimdi tabii Amerika tarafına baktığımızda ikinci Trump döneminin bu tarife politikaları, tarife savaşlarının hız kesmeden devam etmesinin yarattığı bir iklimi takip ediyoruz. O da aslında öngörülemezliğin, belirsizliğin sıkıntı yarattığı, piyasaları işte oynak kıldığı, volatil kıldığı bir süreçteyiz. Şimdi bir müddet bu stagflasyon endişesini konuştuk. Bir miktar üfe tüfe verisiyle o taraf azalmış gibi ama resesyon endişesi hala ön planda konuşulan, tartışılan bir başlık olarak duruyor. Dolayısıyla burayı sorarak başlamak isterim. Resesyon beklentilerine ilişkin Amerikan ekonomisinde siz ne görüyorsunuz? Nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz?
Benim gördüğüm kadarıyla açıkçası hani dışarıda konuya şöyle bakıyorlar. Hani Beyaz Saray'da kim oturursa otursun Amerikan ekonomisi gayet güçlü ve orta uzun dönemde de bu avantajını sürdürmeye devam edecek. Ben de açıkçası bir parça buna katılıyorum. Yani kısa vadede bu tarife savaşlarıyla veya farklı politikalarla bir yol çizilmeye çalışılıyor ama biz geçmişten bugüne hep sizinle yaptığımız yayınlarda da konuştuğumuz birkaç bir şey var. Bir, Amerika verimliliğiyle ve ekonomisinin güçlü yanlarıyla ve katma değeriyle ve inovatif tarafıyla zaten Avrupa Birliği'nden, Avrupa bölgesinden önde ve Çin'le de teknoloji tarafında rekabet etmesine rağmen Çin ekonomisi de iç talep ve diğer kendi problemleriyle baktığınız zaman Amerikan ekonomisi kadar kuvvetli değil. Arkasında bu kadar büyük bir kamu desteği olmasına rağmen. Dolayısıyla tek başına ya da bir bütün olarak Amerikan ekonomisine baktığınızda, yani bir ürün çıktığında birçok eyalete ve birçok pazara dağılma hızı, alım gücü, katma değerli ürün üretme kapasitesi, bununla beraber ücretlerin arttığı yerde veya emek setinin daha kalifiye olduğu yerde bu emek setinin ücretini de bulabildiği bir ekonomi hala. Bizim en büyük problemlerimizden biri bu ülke olarak. Yani biz işte biraz önce konuşuldu asgari ücret seviyelerinde yüksek kalmamız, işte sanayide ve ekonomide maliyetlerde yüksek kalmamızın nedeni aslında bizim yeterli ölçüde katma değerli ürün üretemememiz. Yani bizim kalifiye elemanlarımızın, kalifiye emek gücümüzün arzu ettiği ücreti bulabileceği bir ekonomi yok. Yani biz bunu hep bir vasatlaşma ekonomisi dedik.
Amerika bu vasatlaşmayı yaşamıyor. Bu vasatlaşmayı yaşamadığı sürece de diğer bölgelere nazaran önde olmaya ve iyi gitmeye de devam edecektir. Hani kısa vadede bazı türbülanslar olabilir. Keza bu tarife savaşlarının içerisinde işte hububat tarafında mesela Çin'e karşı uyguladığı kotalar, karşı kotalarla orada talebin düşmesi, işte birdenbire Amerikan buğday fiyatlarında yükseliş beklenirken bütün işte hedge tavsiyelerinin cancel edilmesinin ardında bunlar yatıyor. Kısa vadeli bu türbülanslar olabilir. Ama genel itibariyle baktığımız zaman yine Amerikan ekonomisi diğer büyük bölge ekonomilerine göre öne çıkıyor. Burada da hatırlarsanız hep şeyi konuşuyorduk. Yani Trump gelmeden önce dünya bu kadar çok fazla kutuplu bir güç dağılımına hazır değil. Yani neyi konuşuyorduk o zaman? İşte Çin dedik, Brezilya, Arjantin vesaire o bölge işte BRICS ülkeleri, onlar mı bir güç oluyor acaba? İşte Hindistan mı geliyor arkadan, Pakistan mı oluyor vesaire derken Trump geldi ve uygulamalarıyla tekrar Amerika'yı iyi ya da kötü, hani reklamın iyisi kötüsü olmaz deniyor ya, bir şekilde yine oyunu belirleyecek noktaya getirdi. Zaten temel politikaların şeyi de bu. Yani ilk geldiği dönemde yapmaya çalıştığı şey buydu. Hani küresel bir herkesin faydalanacağı bir düzenden Amerika'nın faydalanacağı, kendi kurduğu bölgesel alliance'ların faydalanacağı bir yapıya doğru gitmeye çalışıyor. Dolayısıyla Amerika'yı ben yine geçen yayınımızda da dediğim gibi hani oyun kurma açısından ve yönlendirme açısından bir tık daha önde görüyorum.
Peki Amerika'nın oyun kurma hamlelerine karşılık elbette önde gelen diğer aktörlerin hamleleri de var. Az önce Çin vurgusu yaptınız. Özellikle iç talebi arttırma noktasındaki ihtiyacından bahsettiniz ki pazartesi günü tam da buraya işaret etmesi beklenen başlıkları konuşacak Çin anladığımız kadarıyla. Dolayısıyla Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Merkez Bankası ve diğer belli başlı kamu yetkilileri pazartesi bir toplantı düzenleyeceklerini açıkladılar ve işte önemli meselelerden biri de işte sizin de söylediğiniz gibi bu taraf. Tabii Çin için dışarıya satış, ihracat tarafı önemli ama bu taraf, yani iç talebi arttırma noktası özellikle böyle işte ticaret savaşı ekseninde, yaptırım riski ekseninde direncini arttırma bakımından da kritik. Şimdi Çin burayı ne kadar başarabilir? Özellikle hani Çin'in kendine has, kendine özgü sistemi nedeniyle de tasarruf oranı hayli yüksek bir ülke, harcamaya yönlendirmenin kolay olmadığı bir ülke. Bunu başaramazsa da kırılganlığı ne kadar ciddi bir risk olarak karşımızda durur?
Yani tasarruf tarafı yüksek olmakla beraber tasarruf ettiğiniz parayı dışarıda çıkaramadığınız bir yer. Dolayısıyla hani orada hani dışarıya yatırım yapmak isteseniz belli bir meblağın üzerine dışarıya para çıkarırken de problem oluyor. Zaten hani Çin'in bu tarifelere karşı yurt dışında mesela Türkiye benzeri ülkelerde yatırım yapmaya çalışırken hani buraya sermaye çıkışlarında da problem var. İşte nedir? Makine göndererek aynı sermaye gibi çözümler buluyorlar. Şimdi diğer tarafta da Çin'in iç dinamiğini ve iç talebini çözmesi de o kadar kolay bir durum değil. Sonuçta onlar da 2019'dan beri bu Evergrande'lerle işte gayrimenkul tarafındaki problemlerle boğuşuyorlar. Çünkü onların da ekonomisi bizim gibi aslında motoru gayrimenkul sektörü olan bir ülke. Ve arkada da çok fazla kamu desteğinin olmasıyla beraber maliyetleri belli bir seviyenin altına düşürüp bu maliyetlerle işte yarı mamul sanayi vesaire gibi noktalarda öne geçtikleri bir durum var ve bunu yurt dışına satıyorlar. Şimdi bunu satamadıkları bir noktada zaten bu kadar malı içeride kime nereye satacaklar? Bu bir problem. Yani iş talebi arttırın, ne kadar arttıracaksınız? Çünkü orada da hani baktığınızda kişi başına gelir yüksek görünüyor ama homojen dağılan bir gelir dağılımı yok. Orada da bir gelir dağılımı problemi var. Dolayısıyla burada kamu desteğine ve kamu paketlerine ve kamu yönlendirmesine teşne bir durum var. Hani orada çok kolay çözülebilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu kaçıncı paket bir yandan da, yani birçok paket gördük. Hem reel sektöre yönelik hem finansal sektöre yönelik, finansal piyasalara yönelik birçok paket açıkladılar. Hani bunlar bir nebze düzeltmesine rağmen net de bir sonuç vermedi şimdiye kadar. Ya biz niye bu kadar Çin'le Amerika'yı tabii kıyaslıyor biliyoruz bu bir noktada da finansal piyasalar üzerinden işte Nvidia ile DeepSeek rekabeti üzerinden kıyaslayabiliyoruz. Hani Amerikan borsalarına baktığımızda orada işte Magnificent Seven'ın değer kaybetmesinden Amerikan ekonomisi kötüleşiyor gibi de algılanıyor aslında. Diğer tarafta DeepSeek'in birdenbire bu kadar popüler olması ve fiyat değerinin yükselmesinin aslında Çin ekonomisi işte Amerikan ekonomisine denk geldi veya onunla rekabet eder seviyede gibi algılanıyor. Biraz aslında bu algılardan sıyrılarak baktığımız zaman finansal piyasalar ve teknolojik rekabet ve hatta savunma sanayindeki teknolojik rekabet başka bir soğuk savaş. Ama reel ekonomilerin içine baktığımızda reel ekonomilerin katma değerli ürün üretme kabiliyetine ve gelir dağılımı üretimine, gelir dağılımına ve tüketici kompozisyonuna baktığımız zaman orada yine Amerika biraz daha önde görünüyor. Yani Çin'in işi o kadar kolay değil.
Peki bir de Avrupa tarafını konuşalım. Şu küresel turumuzu bir tamamlayalım. Çünkü Avrupa tarafında da şimdi mesela bugün Christine Lagarde'dan gelen bir açıklama vardı. Bu ticaret savaşları, ticaret savaşının ortaya çıkarabileceği sonuçlara ilişkin hiç de yönetilebilir olmayabilir, çok sert sonuçları olabilir minvalinde. Şimdi biz şunu takip ediyoruz Trump göreve geldiğinden beri ve Avrupa'ya yönelik sert çıkışlarını ve manevralarını yapmaya başladığından beri Avrupa kendi içinde böyle aslında istediğinde hızlı da hareket <laughs> edebiliyormuş, onu anladık. Mesela Almanya tarafında diğer Avrupa ülkelerinde de bu savunma bütçelerine yönelik ciddi hamleler oldu. Almanya hatta o sıkı bütçe disiplinini göz ardı eden bir anlamda adımlar atıyor. Dediğim gibi yani bir ivme görüyoruz. Bu tarafta piyasalarına da bir miktar yansıdı. Bir ralliyi takip ettik savunma sektörü öncülüğünde Avrupa borsalarında. Ama tabii soru şu, Amerika'yla bu misilleme hikayesi derinleşirse ne kadar Avrupa ayakta kalabilir? Yani ne kadar kendi kendini döndürebilir? Avrupa'nın lokomotif ekonomilerinin gücü Amerika'sız ne ifade eder?
Şimdi Avrupa'nın kendi kendini çevirme olasılığı çok da hani yok demeyelim ama zor olduğu için ve zorlanacaklarını da iyi bildikleri için aslında bu tartışmalara bakın ilk çözüm yolu arayan Lagarde oldu.
Azımsan...
Yani Amerika ile anlaşmalıyız, işte bazı ürünleri Amerika'dan alalım, onlar sana savunma tarafında bize yardımcı olsun. Eğer işte Amerika Çin'e kota uygularsa Çin ürünlerini getirip Avrupa Birliği bölgeleri içerisinde satmaya çalışırsa biz bununla rekabet edemeyiz gibi birçok açıklaması var. Dolayısıyla ilk bunun farkına varanlardan ve buna karşı pozisyon almaya çalışanlardan biri söylemleriyle ve yönlendirmeleriyle Lagarde. Dolayısıyla Avrupa'nın burada zorlanacağı aşikar. Bununla beraber şu da önemli. Yani Amerika'nın özellikle Ukrayna ve Rusya arasındaki krizi bitirip, savaşı bitirip bir şekilde Avrupa'yı ve özellikle Almanya'da tekrar düşük enerji maliyetleri sağlamaya yöneltebilir. Yani bu da önemli. Dolayısıyla hani sadece ürün ve ekonomi anlamında değil, Trump'ın bu nasıl diyeyim müzakere gücü ve yaptırım gücüyle beraber tekrar enerji maliyetlerinin düşmesi ve burada sadece ürün alıp satmasında değil, maliyetlerini de düşürerek tekrar rekabetçi bir hale gelmesi önemli Avrupa'nın. Dolayısıyla hani burada Kimsenin memnun olmayacağı, herkesin yeterli ölçüde mutsuz olacağı bir denge kurulacak her zaman dediğimiz gibi ama burada en çok mutsuz olan Avrupa olur eğer bu denklemler çözülmezse ve bu tarife savaşları biraz daha devam ederse.
Peki son olarak Türkiye için belirginleşen resmi de konuşalım. Yani şöyle, küreseldeki bu gelişmeler, Türkiye'nin iş iklimi, ihracat iklimi ve süre giden dezenflasyon süreci para politikası açısından ne ifade eder? Fırsat yarattığı, baskı yarattığı yerler nereler?
Şimdi para politikası zaten her ne kadar otomatiğe bağlamadık deseler de belli kabuller içerisinde nedir? Bu işte maliye politikası eşgüdümü artarak devam edecek gibi bir kabul var. Bunun çok olmayacağını görüyoruz. Nedenlerini yine işte bu zombi şirketler vesaire bir önceki yayında konuşmuştuk. Para politikası muhtemelen burada enflasyonla beraber devam edip enflasyon düştükçe faizi indirmek şeklinde devam edecektir. Enflasyon da baz etkisiyle düşmedi, trendin düşmesiyle düşüyor gibi açıklamalar geldi yine bugün ama bunlar çok geç gelen açıklamalar. Yani baz etkisinden sonra trendde bir düşüş var ama yani bu kadar yüksek faizle ve bu kadar uzun bir süreç içerisinde bu kadar mı düşmeliydi enflasyon? Bunları konuşmak lazım. Evet, trend düşüyor ama bu kadar mı düşmeliydi? Yani 24 hedefini tutturmak için çok daha büyük darboğazlar ve talep düşüşleri gerekiyor. Zaten burada özellikle sanayi kesiminin, üreten kesimin durumu daha sıkıntılı. Hani verilere baktığımızda küçülen taraf orası, hizmet tarafı yine büyüyor. Hizmet tarafındaki talep azalmasına rağmen yüksek kalmaya devam ediyor. Bir noktada da faiz düşecek, krediye ulaşım kolaylaşacak, bunlar da yatırıma dönecek gibi bir ezberimiz var. Bu bu kadar kolay olmayacak sektöre baktığınız zaman. Yani bu kadar yıpranmış bilançolarla, bu kadar yıpranmış şirketlerle, yani bu enflasyonun yükü hane halkı tarafında ücretli kesime, ekonomi tarafında da, reel ekonomi tarafında da sanayi kesimine taşıttırıldı bugüne kadar. Dolayısıyla bundan sonra birkaç tane daha detaylı yönlendirmelerin olması gerekiyor. Yani bir ihracat fetişimiz var, evet, ihracata yönelik her türlü krediyi verelim gibi ama biraz ürüne bakmak, biraz şirketlere daha detaylı bakmak. Çünkü şu da var, yani şu hesaplaşmanın yapılması lazım. Bugün bu sıkıntıları yaşıyorsak, her ne kadar Merkez Bankası yönetimi değişmiş olsa da genel yönetim değişmediği için bu yüzden yaşıyoruz bu sıkıntıları. Yani bir önceki dönemde dağıtılan kredilerin gitmesi gereken yerlere gitmemelerinden dolayı, orada bir servet oluşmasından dolayı ve bu servetin yarattığı talebin yarattığı enflasyonun altında biz hala bu denklemi yaşıyoruz.
Evet.
O nedenle buralarda maliye politikasından beklenti de Yani beklentileri yönetmek için bir tasarruf olmakla beraber maliye politikalarının yanında hani bu sektörlerin daha, nasıl diyeyim, daha niş, daha odaklı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet.
Yani paranın tahsisinin nasıl yapıldığı çok önemli.
Caner Özdurak, çok teşekkürler katıldığınız, haftayı benimle tamamladığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Bir haberle noktalayalım 60 dakikayı. BNY Uluslararası İlişkiler Başkanı Hani Kablawi tarifeler konusunda son gelişmelerin küresel piyasalara etkisini değerlendirdi. Kulak vererek noktalayalım. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bir hafta sonu olsun.